Evet. Spinosaurus nasıl çizilir? Jurassic Park 3'tekini değil, ondaki değil, sadece gerçek halindekini. Hadi başlayalım. Arada bir size göstereceğim, merak etmeyin nasıl şey yapıldığını. Böyle gidelim. Sonra böyle ve böyle. Her neyse, siz onu daha uzun yapmaya çalışın. Ben böyle çizdim. Sonra böyle böyle. Evet. İyi bir açı yakalamaya çalışın. Tamam. Siz böyle bunu çizmeye çalışın. Bunu çizdikten sonra böyle gelin. Böyle. Sonra böyle böyle tırtıklı tırtıklıymış gibi. Tamam. Sonra buradan başlayıp şöyle bir şey. Sonra böyle gelip böyle bir şey çizin. Tamam, bunu da çizdikten sonra şöyle göstereyim. Tamam. Kolay çizimden yapıyorum kolu. Normalde daha iyi çizebilirdim ama siz çizin diye kolay bir şeyden yaptım. Tamam. Öyle çizin. Tamam. Sonra üst tarafı sonradan yapacağız, merak etmeyin. Daha yapmayacağız. Kısa kola sahip yalnız gerçekte de. En güçlü dinozor olarak bilinir Spinosaurus. Bayağı da güçlü. Yani çene basıncı T-Rex kadar değil. Ama en güçlü dinozor bu. Yani çünkü hem yüzebildiği için en güçlüsü bu. Şimdi diyeceksiniz yo ne bu en güçlüsü? En güçlüsü T-Rex diyeceksiniz. Hayır, yanlış. Yani şimdi yani çoğu kişi dinozorları böyle kıyaslıyor. Öyle kişileri hiç sevmiyorum. Yani kıyaslanmasını hak etmiyorlar kardeşim. Hayvan yani. Bildiğiniz klasik bir hayvan.
Uzun bir şey. Kuyruk. Tamam, bunu çizin. Şey pek yapamamış olabilirim. Ayağı pek iyi olmamış olabilir. Tamam. Buraya geliyorsunuz. Sonra böyle. Evet. Tamam. Böyle yelkenini çizmek için. Yelkeni yalnız gerçekten böyle, haberiniz olsun. Tamam. Gözünü de çizeceğiz. Onu da merak etmeyin. Gözü şimdi mi çizecek? Yok yok ki şimdi değil. Daha bunun diğer tarafını çizeceğiz. Evet. Sonra bunu da çizdikten sonra böyle. Sonra böyle. Bir ayağı da daha çiziyorsunuz. Ve sırada detaylar var. Gözden başlayalım. Sonra burnu da çizelim. Çünkü yani nasıl koku alacak bu adam? Böyle yaşarsa anca anca 3 yıl falan yaşayabilir. Dişlerini çizelim. Balıkçıl bu yanlış. Yalnız. Yani et ve leşçil değil. Yani leşçilin de ne olduğunu anlatmayayım. Google'dan bakarsınız. Tamam. Şimdi böyle. Böyle. Böyle böyle. Böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle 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 böyle. Sonra böyle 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 böyle. Evet. Sadece düz çizgiler yani, sakın yani bu şekilde çizmeyin. Kötü o görünür. Yani neyse, yani çocukken de pek iyi çizimler yapamıyor olabilirsiniz yani. Bazıları çocukken de iyi oluyor, ben de bilmiyorum. Ama üzülmeyin yani kötü resim yaptım diye. Gerek yok. Şöyle. Pençeleri de boyayalım bence. Çünkü markerla boyayınca biraz kötü oluyor. Dağılıyor ya. O zaman olmuyor. Şöyle.
Evet. Evet. Galiba bitti. Dur bir kollar, bacaklar, kafa, yelken. Evet. Detaylar da yaptığımıza göre artık boyayabiliriz. Evet, boyamak için markayı altta tutuyorum. Markayı bir gün söylerim ya. İsteyen alsın. Ama şu anda söyleyemem. Çünkü reklam alırız yani. İstemem böyle bir şey olmaz. Evet. Böyle. Bir de şurada açıklık bırakın ki alt taraflar da görünsün. Ağzı da boyayın. Sakın şu şeyleri boyamayın ha. Oralar kötü görünür. Sakın ha. Siz böyle boyayın işte ya. Şöyle de yapabiliriz aslında. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Kolları farklı renge boyamayacağım. Bunları da bu renge boyayacağım. Ama diğer kolu, şu kolu yani, bu kolu şu an boyamayın. Sakın, vallahi kötü görünür hiç. Sonra da niye başta söylemedim? Söyledim. Az önce söyledim. Ondan önce de söyledim. Neyse bu konuyu kapatalım, boş ver. Sonra gelin. Sonra da böyle çizmeye devam edin.
Evet, şimdi şöyle bir şekilde buraları bu şekilde boyuyoruz. Yalnız kalemin sesi cırtlak çıkabilir. O kullandığımız için öyle olabilir. Sonra şu boşlukları da dolduralım. Sonra da evet, bunun boyaması bitmedi. Burayı da öyle boyayacağız. Bir gün büyük bir kanal olursam bu videoyu hatırlayın. Tamam. Bu videoyu hatırlayın. Unutmayın, arada açıp tekrardan izleyip tekrardan yapabilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Tamam. Şu anda bu yüzden işte böyle yaptım. Evet, burayı da kırmızıya boyadıktan sonra yalnız gözü hangi renge boyayacağımı ben de bilmiyorum. Rastgele bir renge boyarız işte ya. Açık yeşil yapalım. Yeşil gözlü olsun. Yeşil gözlü bir dinozor. Yani Spinosaurus. Ya da rengini siz düşünün arkadaşlar. Rengini siz düşünün, hadi bakayım. Size göre. Yani bitti. Bu. Bu yani. <laughs> Demek biliyordunuz. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.